Arkadaşlar, ben Emir Talha. Bugün sizlerle yeni raflarımı ve arabalarımı göstereceğim. Şimdi bazı iki tanesi üstte, yani yer fazla yok. O yüzden size onları yerleştirip göstereceğim. İlk en alt kat. Böyle bulanıklık olmuyor değil mi? Burayı göstereceğim. Şimdi size iki tane seçtiğim araba arabalar bu ye, bu yeniler. O yüzden size bunları ışıklı göstereceğim. Mavi ışıklı değil. Normal ampul ışığı. Bunlar da yerinde durmuyor ki. Şimdi gidip odamızın ışığını açıyoruz ve her taraf aydınlandı. Ve o efsane arabalar. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle. Bazen böyle düşüyor. Ve ikinci. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem. Göremedi kimse koydu. Arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz, yani daha fark edemediniz. Aslında bunun arkasında plaka var. Plakası, dur okuyamadım ben de. Burada biraz bulanık gözüküyor. Şu sarı olan yer plak da gözükmüyor. Şöyle plakası şu, size okuyayım. Kırmızıyı okuyorum. H V S R iki K. Böyle bir plaka oluşturmuş. Bunları yerlerine götürüyoruz. Ve iki tane o arabaya arabayı göstermeye geldik. Arabam çok seviyorum. Kalem.
Bakın şu ikisi ve bu. Aslında biz ben bu abim şu işi şu en üstte tak, takacağız da burada çok düşüyor. O yüzden onu en üstte takacağız. Öyle halinde size göstereceğim ve hadi görüşürüz. Şimdi bu sistemi bozalım. Şimdi şu işimizi ilk yerden alalım. Şimdi şu asma yeri benzer bir şey var ya, onun yanı, onun biraz yanında şöyle siyah düğme gibi bir şey olacak. Onu en ar- arkaya alıyorsunuz. Şimdi biraz gölge ya burası. O yüzden biraz şey olacak. Şöyle durun. Şöyle şu beyaz kabloya bağlı bu. Siyahı beyazdan çekiyoruz ve böyle. Hadi görüşürüz.